Çocuğuma bak, nasıl karizma bak. Bak.
iki bin dokuzun gün göreninde Avrupa'nın orta yerinde yayın kesiliyor ya. Avrupa'nın göbeğinde iki bin dokuzda yayın kesiliyor.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Uf, sağlık olsun. Uf uf uf, sağlık olsun abi.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin.
Lan gitsene.
Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere.
Yeter lan be, yeter lan. Yeter abi, yeter.
Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok.
Kusura bakma. Gel babaya. Gel babaya.
Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin.
Bak sana orada. Kalk gel oğlum.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Sakin, sakin. Verme, gaz verme. Yavaş gaz verme, gaz verme, gaz verme.
Yerel ve genel seçim, seçin bakalım seçin ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde, battık buruna kadar. Cafer getir peçete. Aman.
Yanımızda Yılmaz Hoca var. Hocam, nasıl değerlendireceksiniz doksan dakikayı?
Bindik bir alamete, gidiyoruz.
Tecavüz ettiler bize yani. <laughs>